Günaydın.
Günaydın Kemal abi.
Neymiş o önemi olmayan?
Önemli değil komiserim.
Memoli Bey henüz teşrif etmemişler ha?
Yoldadır komiserim. Trafik malum ama ben yine de bir arayayım evini.
Ara ara.
Fareler bile yaşamaz bu evde be. Ha. Bir de utanmadan dolapta bir şeyler var. Başın çaresine bak diyor. Öldürecek mi bu adam beni ne? Üf!
Oğlum Memoli hala evde misin? Memoli!
Memoli yoktur.
Ne oldu oğlum, meşgul mu?
Yok şef, yanlış çevirdim galiba. Ama kadın Memoli dedi sanki. Yoksa bana mı öyle geldi?
Hadi oğlum çevir. Bir defa daha çevir. Hadi.
Ya Memoli burada yoktur dedim ya.
Memoli hala...
Bak burada benim çok işim var, tamam mı? Bütün evin pisliği, yemeği, çamaşırı, bulaşığı hepsi bana ait ya. Bunları yapmam lazım. İkide bir arayıp durma ya. Ana çattık ha.
Ne oldu? <laughs> Uyuyor değil mi hala?
Yok şef, kadının biri çıktı. Acayip bir dille bir şeyler söyledi ama ben anlamadım.
Hayrola Memoli abi, jipine bir şey mi oldu?
He ya sorma ya. Ne oldu Tayfun? Niye taktın bunu, bir akraban mı vefat etti?
Yok be abi, buramıza geldi ya artık. Dün gece kuytuya götürüp birinin daha kafasına sıkmışlar.
Nasıl kafasına sıkmışlar?
Gazeteleri okumuyor musun abicim? Ataköy civarında yeni bir çete türedi. Taksicileri katlediyorlar. Artık bir kişi midir, çete midir bilmiyoruz. Öyle geceyi falan da beklemiyorlar artık. Akşamüstü biniyorlar arabaya, çek diyorlar şuraya. Kuytudan geçerken tak sıkıyorlar kafasına. Şurada üç kuruş para kazanıyoruz zaten, ona da el konuldu, iyi mi?
Ataköy dedin değil mi?
Hey abi, bir el atın şu işe. Adam iki yetim bebe bıraktı arkasında. Kesin şu itlerin kuyruğunu.
Şu Ataköy'e bakacağız artık.
İyi olur abi, hem biz de rahat ederiz. Merkeze mi?
Evet.
Cüzük neydi değil mi? Evet evet, bluzu çok beğendim kızım. Bayıldım.
Aa!
Ah! Ah! Bu o değil mi? O o. Köylü kızı ayol bu. E ben sana demedim mi? Hadi gel gel bakalım. Müziği çok merak ediyorum. Acaba nereye gidiyor?
Önüne baksana be.
Bilmem ki ayol. Hadi gel takip edelim. Belli. Şunlar mı?
Merkezdeyim.
Oo, Memoli abim gelmiş.
Ya gene ne var be, bak para mara isteme, beş kuruş yok vallahi.
Yok abi, geçen hafta beş bildik de lotodan.
Yok be. Aferin lan, çaycı olalı bir fare tuttun. Kaç para devirdin?
İyi para, iyi para.
Bu ne?
Senin payın abicim.
İyi para dediğin bu mu oğlum?
Bak abicim. Bunlar para koyanlar. elli yedi kişi. Para iyi para da elli yediye bölününce böyle oluyor işte. Hiç yoktan iyidir ama ne yapacaksın? Saygılar abicim.
Bir tane de normal adam olsun ya.
Memoli? Memoli! Nereye gidiyorsun?
Size çay getireceğim şef.
Buraya gel.
Karşıdan da poğaça alayım.
Buraya gel.
Yine ne yaptım şef?
İçeri. Hadi siz de çıkın dışarı.
Aa, ama şef. Peki şef.
Bize niye haber vermiyorsun ha?
Ha?
Natasha ha? Utan utan.
Şef ne diyor bunlar yine?
Otur hadi otur. Otur. Başa mahsus çıkardım. Kızın terbiyesi bozulmasın.
Niye şef, ne yapacağız ki?
Utanmaz herif.
Şef, va vallahi dün hiçbir yere baskın yapmadık.
Tabii yapmadın. Vaktin olmamıştır herhalde.
Nasıl yani? Şef lafı ağzında geveleme. Ne duydun yine?
Eve Natasha alacak kadar sapıttın demek.
Ne?
Ne? Numara yapma. Eve Rus kız almışsın. Kulağımızla duyduk.
Rus kız almışım eve.
Cem aradı seni uyandırmak için. Sonra da ben aradım. Rus gibi konuşan bir kız çıktı telefona. Bak, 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 bak gülüyor, gülüyor.
Sonunda kafayı yedi.
Gülmesene oğlum. Memoli gülme.
O kız şey...
Kim?
Zeyno.
Yok ya. Kimmiş bu Zeyno?
Kim olacak? Ee, şey... Temizlikçi kadın. Kapıcının karısı. Evet, kapıcının karısı.
Sizin kapıcı Rus mu ha?
<laughs> Yok şef, ne Rus'u ya? Ya aksanı öyle. Hızlı konuşunca ben de bir şey anlamıyorum zaten. Hafif de çatlak.
Bak yalan söylüyorsan...
Ben sana hiç yalan söyler miyim şef?
Tamam kes. İşimize bakalım. Cem, Başak gelin buraya. Cem anlat şu dosyayı.
Taksici cinayeti abi. Sonuncusu <coughs> dün gece oldu.
Aa, tesadüfün böylesi. Yolda gelirken bizim taksici anlattı. Bizim durakta siyah kurdele takmışlar.
Bir el atalım diyorum.
Hemen şef.
Ama bu defa yalnız başına göndermem seni.
Cem var şef.
<laughs> Aman ne güzel, içim rahatladı. Ben de geleceğim bu defa. Hadi bakalım bir plan yapalım.
İşte hepsi burada. Aman be bacım biraz dikkat et ya. Başka eksik varsa söyle.
Kusura kalma.
Ablalar hoş geldiniz. Kardeşe bakayım hemen size döneceğim.
Bak işine bak bak işine bak. Tamam.
Eksik var mı? Borcunuz sekiz buçuk milyon.
Ne?
Sekiz buçuk milyon?
Benim param yok ki.
Ne? Yok mu?
Yanımda yok yani. Evde unuttum. Defteri bir yere yazsan da Memoli akşama geldiğinde ödese.
Memoli mi? Memoli kim ya?
Mehmet Ali, Mehmet Ali, polis Mehmet Ali, uzun boylu olan.
Ha, Mehmet Ali Bey bilmez miyim? Onun hesabı var zaten. Kusura kalma kardeş. Sen neyi oluyorsun kendisinin?
Ben, ben nişanlısıyım.
Duydun mu, nişanlısıymış.
Ya.
Bir sonra geliriz Cemil Efendi. Ani bir işimiz çıktı da hadi hoşça kal.
Ee, hoşça kal.
Mehmet Ali Bey nişanlandı demek. Hiç duymadık.
Bizim köyde oldu. Memoli öyle istedi.
Köyde mi?
Yazıyorsunuz değil mi? Akşam geldiğinde Memoli halleder ha? Hayırlı işler.
Ya ne zaman köye gitti bu ya? Hiç haberimiz olmadı.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim. Bu türkü de alınarak söylenmiyor ki, ne soğanmış be.
Ne mücadele verdin kocan öldükten sonra? Ne yaptın onun için? Sadece çerçeveleri değiştirdin durmadan.
Mavilim, terk ediyor mavilim, her gidiyor hergeni, terk ediyor mavilim, hergeni terk ediyor. Mavilim, mavilim. Memoli! Memoli! Memoli, sen değilsen açmayacağım ha.
Ben Memoli'nin ev sahibiyim.
Memoli benden başkasına kapıyı açma dedi.
Merhaba. Memoli yok mu?
Siz nereden tanıyorsunuz ki Memoli'yi?
Ben ev sahibiyim Memoli'nin. Çok severim onu. Evde yok mu?
Yok.
İçeriden sesler gelince merak ettim. Sen arkadaşı mısın?
Ben Memoli'nin nişanlısıyım.
Nişanlısı mı? Memoli nişanlandı mı?
He, kendi aramızda yaptık biz köyde.
Hayret, hiç haberim olmadı. Tebrik ederdim.
Ya.
<laughs> Ne pişiriyorsun? Mis gibi kokuyor.
Bizim yörelerden bir şey.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Abla gelsene içeri. Kapıda kaldın, gel.
Aa,
Gel gel. Gel gel gel. Tadına bakacak mısın?
yok, sağ ol. Teşekkür ederim. Herhalde çok lezzetli olmuştur. Burası bayağı bir değişmiş. En son geldiğimde daha çok bir savaş alanını andırıyordu doğrusu.
Ben topladım. İçeri bakacak mısın? Gel.
Heh, işte.
Hmm, eline sağlık. Eve benzemiş. Memoli iyi bir eş bulmuş kendine.
Kimi bulmuş kendine?
Nişanlısınız ya.
Ha. Şanslı adam.
Nasıl tanıştınız? Anlatsana.
Nasıl tanıştık? Tanıştık işte.
Memoli gece gündüz çalışan bir polis. Çok merak ettim. Yani nerede sana rastladı? Nasıl birbirinize aşık oldunuz?
Biz aslında hiç tanışmadık.
Nasıl yani?
Yani biz beşik kertmesiyiz.
Ah, öyle mi?
Ya. Evet evet. Memoli benim beşik kertmem.
Ne kadar ilginç. Sonunda birbirinizi buldunuz demek.
Hı?
Memoli köye mi geldi?
Tabii. Zaten başlık parasını denkleştirmek için polislik yapıyordu. Parasını tamamladı. Geldi beni babamdan istedi. Ben de buradayım.
Memoli'nin eski karısıyla kızından haberin vardır o zaman.
Eski karısı mı?
Baksana resimleri var orada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.